Herkese merhaba kıymetli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünün Cuma bahislerini vereceğim. Hayırlı cumalar bu arada arkadaşlarım, kardeşlerim. Günün maçlarını vereceğim. Yaklaşık 3 tane maç yorumlayacağız. Bir tane de Almanya'dan maç yorumlayalım. Güzel karşılaşmalar var. Değerlendirebiliriz. Dünkü tahminlerimizden arkadaşlar. Bu öyle bir taktik ki çok temiz bir taktik arkadaşlar. Sabahki 4-5 gol. Bunu ayrıyetten başka bir şeyde oynadık biz. 4.61 kombinimiz geldi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dün yine şov yaptık. 3 Kasım'da görüyorsunuz. Trabzon 1, Basel 2 temiz oynayın dedik. 2.36. Deppe buçuğunu bile aldık Basel'in. Trabzon'da 1 aslında 2.5 gol çok yatkın maç gitti geldi. Gent maçını söylemiştik. 2 gol atar 4-0 yendi. 1.5 gol üstü 1.66 orandan temiz aldık. Değerli dostlar. Ve sizler için iki maçta 2.5 gol üstü bunu VIP grupta da verdim. VIP'te de geldi. Fiorentina 2.5, Başakşehir 2.5 arkadaşlar. Başakşehir'e hatta size handikaplı maç sonucu verdim. Söylemiştim. Handikapını da alın söylemiştim. Adamlar 3-1 yendi. 2.5 var. Her şey oldu arkadaşlar. Fiorentina o şekilde Dep 2.5'unu söylemiştim. Riske girip almak isteyenler 3 gol attı. 2.5 gol üstü bitti arkadaşlar. Gerçekten temiz. Dün efsane kazanç sağladık arkadaşlar. Bakın Dep 1.5'unu söylemiştim. Basel'in 2 golünü alın. 74'ten 2-1 bitti arkadaşlar. Çok da güzel kazanç sağladık. Bugüne geçelim. Bugünün maçları biraz Cuma maçları her zaman riskli, ağır gidin. Cuma maçları hep sıkıntılıdır. Dikkatli oynamanızda fayda var arkadaşlar. Lütfen emeği saygısından videomuzu durdurup başlamadan önce arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz de kardeşim hemen abone olun. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olmayan, beni yeni izleyen değerli dostlarım. Ücretsiz bir şekilde maçları paylaşıyoruz arkadaşlar. Her gün maç vermeye çalışıyoruz. Taktik de vermeye çalışıyoruz. İstekler üzerine bazı taktikleri çekiyoruz. Bazen de arkadaşlar taktik vermeye çalışıyoruz. Çok yoğun gerçekten maçları bulmak, çıkarmak, analiz yapmak gerçekten sizler için sadece alıp oynamak kalıyor. Onun için lütfen bu emeğe saygı göstermenizde sizler için fayda var arkadaşlar. Geçelim maçlarımıza. Birinci ligdeki şu maçı yorumlayalım. Saat 8'de Rize Erzurum maçı var. Dananın kuyruğu kopacak gibi bir maç. Erzurum için riskli. Rize için de riskli tabii ki. Rize rahat ama yeni takdiri çok büyük bir sıra atlayacaktır. 5. 4. sıraya kadar çıkacaktır. Çaykur Rize attığı 13. Gerçekten şu 5. sıraya kadar çok rahat çıkar arkadaşlar. Onun için Çaykur Rize için önemli bir maç. Son maçlarını berabere kalmış. Erzurum'da son iki maçından birini berabere kalmış. Birinde mağlup olmuş deplasmanda. Rize bu takıma karşı 3-2 en son kazanmış. Ben burada yine Arkadaşlar Çaykur Rize'nin bir tık önde görüyorum. Ya basamak olarak oran yüksek, ya oran değerlendirilebilir ama riskli buluyorum. 1.70 oranı var. En temiz iki takım da gol atar. Erzurum'da bir gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü düşme hattında Can Avli ile bu maçta gol bulmak isteyecektir. 2.5 gol üstüne yatkın. Bu şekilde bu maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde de alabilirsiniz. Üst var şeklinde 1.93 oran gayet güzel. Ama ben burada arkadaşlar Rize'nin en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. En az yani Çaykur Rize'nin bu maçı bırakmayacağını düşünmüyorum. Çünkü en üst sıralara kadar tırmanacaktır. Böyle bir maç gelmiş. Erzurum'da sonraki maç zaten kötü. Adamlar kötü oynuyor. Bu takıma karşı kendi sahasında tabii kaybetmiş ama deplasmanda 3-2 kazanmış. Onun şeyiyle çıkacak. Oranın son 4 maçı arkadaşlar. 4 maçın 3'ü alt. Bir tanesi üst zaten. Yani bu maçta alt bitebilir tabii ki ama 3-3 gol mantıklı geliyor bana ama. Ama burada dediğim üzere dananın kuyruğu kopacaktır. Var arkadaşlar. Var en temiz yani ev bir buçuğuna girmek isteyenler direkt var alabilir bu maça. Ben bu maça ev bir buçuk karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. 8'deki Türkiye Süper Lig'den Ümraniye Alanya maçı. Bunun da dananın kuyruğu kopacağı sıkıntılı bir maç olacağını düşünüyorum. Ümraniye açısından yani bu maç terse yatabilir arkadaşlar. Çok dikkat edin. Burada önemli bir şey var. Gerçekten bu maça bulaşmanızda fayda görürüm. En son Alanya kazanmış. Burada evire çevire bu maçı kime vereceklerini çok gayet mantıklı. En temizi bu. Bu maçın en temizi arkadaşlar bu. Bir de bu arkadaşlar üst var. Oran yüksek bu kadar bunu da alabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar Ümraniye en az ben 2 gol bulacağını düşünüyorum. 1.91 en yüksekten tercihten bu maçı bu şekilde değerlendireceğim. Alacağım. Bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Maç boyunca da 10 korner 1.50'den değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum maça 2.5 gol üstü arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz bu maça. Bu maçta iki takım da gol atar arkadaşlar. İki takım da gol atar. Maç boyunca 2.5 gol üstü. Hani 2.5 gol üstü almak istemeyenler şu şekilde de dediğim üzere oran yükseltmek adına bu şekilde alabilir arkadaşlar. Hem varını düşünürler. Derler ki var söyledim. Hani iki takım da birbirine atacak zaten. Genelde atıyor zaten. Ümraniye'nin büyük takımlara karşı da atıyor. Alanya'da atar. Bu şekilde düşünenler direkt maça temiz, en temizi var alır çıkar arkadaşlar. 2.5 gol üstü arkadaşlar var. Ben ayrıyetten sadece Ümraniye'nin 2 golünü alacağım. Kasımpaşa Ankaragücü arkadaşlar. Bu maçta temiz çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nün kaybedeceğini bu maçta düşünmüyorum. 14. sıradalar. Kasımpaşa kendi evinde 6 maçta 2 galibiyet aldı. 4 mağlubiyeti var.
Arkadaşlar 5 atıp 14 yedi. Az atıp çok yiyen ekip. Ankaragücü'de bir galibiyeti bir beraberliği var arkadaşlar. 3 mağlubiyeti var. 5 atıp 9 yemiş. Bu hemen hemen atıp yiyor. Son maçında 3-1 Kasımpaşa kazanmış. Bu maçta da en temiz iki takım da gol atar arkadaşlar. Yani iki takım da birbirine gol bulacağını düşünüyorum. Burada arkadaşlar 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz bu maçı arkadaşlar. 2.5 gol üstü yine en yüksekten en ve en yüksekten en temizinden Deppe buçunu değerlendireceğim arkadaşlar. 2.04 ilk yarı temiz bir golünde alın arkadaşlar. Ankaragücü'nün en az bir gol bulacağını düşünüyorum ilk yarı. 1.85'te oranı var. Değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 0.5 üstünü tercihini kaçırmayın. Bu maçı oynayın. Değerlendirin değerli dostlarım. Maç boyunca bu maçın da yine aynı şekilde iki maçta bugün üst üst bana göre var arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim. Bu maça da iki takım da gol atar. Maç boyunca 2.5 gol üstü düşünüyorum arkadaşlar. Yani iki maçta bugün Süper Lig maçları üst. Bankasyona maçı da üst düşünüyorum ama yani bir maçtan birini patlatırlar derseniz arkadaşlar şu maçı bu maçı patlatabilirler. Bununla bu üst arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama en temizi dediğim üzere Kasımpaşa Ankaragücü arasında zaten çekişmeli bir maç geçer. Yani Kasımpaşa'da bırakmayacak Ankaragücü'de. Ben açıkçası 3-2 bir skor bekliyorum. Hangi taraf derseniz onu söyleyemem. Okçu açısından o düşünüyorum. Daha doğrusu bu maç değildi pardon. Ümraniye maçını 3-2 skordan düşünüyorum ama kimin yeneceğini az çok tahmin ediyorum ama onu da söylemediğim üzere gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Kasımpaşa Ankaragücü maçına arkadaşlar üst var arkadaşlar, temiz. Ümraniye maçı da üst var, temiz arkadaşlar, bu şekilde düşünüyorum. Rize Erzurum ev 1.5 arkadaşlar, KG var bu şekilde. Bu maçları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi geçelim şu neredeydi bu? 11'deki Troyes maçı da var, alabilirsiniz arkadaşlar. İki takım da gol atacağını düşünüyorum. Bu maçı da değerlendirebilirsiniz. Mönchengladbach Stuttgart 2.5 gol üstü. İki takım da gol atar arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Bunun 1.25 oranı var ama değerlendirilemez arkadaşlar. Çok da berbat. Burada 3.5 gol üstü sürpriz deneyebilirsiniz. Şunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. 1.50 üst var arkadaşlar. Ev sahibi 1.93 oran çıkmış. Ev sahibi 2 gol atarını değerlendirin arkadaşlar. Mönchengladbach en az kendi evinde 2 gol bulacağını düşünüyorum. Stuttgart'a karşı ev sahibi 1.5 üst.
Bu şekilde arkadaşlar, dediğim üzere goller bugünün maçları gol geçeceğine inandığım karşı cuma maçları genelde patlatırlar da sizler dediğim üzere arkadaşlar gol bahisleri değerlendirebilirsiniz bu maçlara. Bulaşmak istemeyenler arkadaşlar bu şekilde alabilirler. Yani bu maça en temizi dediğim üzere iki takım da puan veya puanlar isteyeceklerdir. En temizi buna var. Al çık arkadaşım. Oran gayet güzel. Onu almayacaksan arkadaşım yani bu maça arkadaşlar şu şekilde de 2.5 gol üstünü al çık arkadaşım. Yani varın almak isteyenler direkt üstünü alsın çıksın. Ümraniye maçı aynı şekilde. Varın almak isteyenler üstünü alsın çıksın. Üst şeklinde Kasımpaşa Ankaragücü maçı da üstünü alıp çıkabilir. Günün maçları bu şekilde. Fazla söz ettik. Fazla anlattık. Bayağı güzel bir anlatım oldu. En son attığım videoyu da izleyin arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst tercihi gayet başarılı. Ev sahibi 0.5 üst tercihi gayet başarılı. İzlemenizde tavsiye var. Maç hala zaten şu an devam ediyor. Yani gerçekten başarılı. Gördüğünüz oranlar şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.